Nasılsınız? Nasılsınız? Sayın, Genel Nasılsınız? Sayın Genel Başkanımızı ziyaret ettim ve beş yılda yaptığımız çalışmaları kendisiyle paylaştım. Seçime giriyoruz. Önümüzdeki seçimde e, Afişlerde gördüğünüz gibi Ankara'nın başkanı herkesin başkanı logosuyla ortaya çıktı. Bir belediye başkanı hizmet ettiği hiç kimseyi ayıramaz ve seçildikten sonra tümünü kucaklar. Beş yıl boyunca bu şekilde çalıştık. Ve kendisinden e, önümüzdeki döneme ait e, görüşlerimi paylaştım. İnşallah e, olumlu bir e, sonuç doğacak diye düşünüyorum. Ben de ee, Sayın Başkanımızın nazik ziyaretlerinden dolayı sizlerin de huzurunda kendisine teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet yaptık. Türkiye'nin genel siyasi çizgisini e, gelecek vadedeki beklentilerimizi e, ve belediyemizin Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Sayın Başkanımızın bu süreçte yaptığı çalışmalarla ilgili istişarelerimizi yaptık. Biz çok faydalandık. istifade ettik. Keyif aldık. Ee, önümüzdeki süreçte ee, tahmin ediyorum ki daha da e, görüşmelerimiz gerçekleşecektir. E, bu vesileyle Ankara'nın siyasi atmosferin genel Türkiye atmosferinin geleceğine ilişkin çok büyük an, önem arz eden bir nokta olduğunu, biz de Bağımsız Türkiye Partisi olarak farkında olduğumuzu da kendisiyle paylaştık. E, dolayısıyla e, gelen süreçte Türkiye'nin yarınlarına hem belediyecilik hizmetinde hem genel siyasi ortamda daha faydalı işler yapacak bir sonucu elde etmesi adına e, hepimizin bir şekilde fedakarlıklar yapacağı, çalışacağı birlikte e, planlamalar yapacağı bir sürecin başlayabileceğini konuşmuş olduk. E, dolayısıyla bundan sonraki süreci yine değerlendireceğiz. E, daha da sık arkadaşlarımızla mutlaka bir araya geleceklerdir. Kendilerine tekrar nazik ziyaretlerinden ötürü teşekkür ediyorum. Seçimde de üstün başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.